Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz neden başarılı olamıyoruz? Bunun üzerine konuşmak istiyorum birazcık. Çünkü bu konudan ben de çok müzdariptim bir süre boyunca. Gerçekten başarılı hissetmediğim çok dönem oldu bu sürecin içerisinde. Ve insanların gerçekten dışarıdan senin hayatına imrendiği bir süreçte sen kendini başarılı hissetmiyorsun. Bu tarz şeyler yaşadığım için mental problemler diyelim. O yüzden bu konu bence önemli. İnsanlar kendilerini hani başarılı hissetmezlerse gerçekten bir noktadan sonra tükenmişlik hissi oluyor ve kendi işimizi yaptığımız için, girişimci olduğumuz için bizim hiçbir zaman tükenmişlik sendromuna girmememiz gerekiyor. Her gün kendimizi gerçekten iyi hissetmemiz lazım ki her gün aynı disiplinle, prensiple çalışabilelim aslında. O yüzden hani kendi şirketimiz, kendimiziz tamamen. Biz ne kadar efor sarf edersek o kadar para kazanabiliriz o ay, o ay içerisinde. Herhangi bir işletmede çalışmıyoruz. Salla başı al maaşı gibi bir durumumuz olmadığı için kendimizi iyi hissetmemiz lazım ve gerçekten aynı prensiple, aynı disiplinle işimizi yapabiliyor olmuş olmamız lazım. Bu tarz şeylerle boğuşmamamız gerekiyor. Bu da kendini bir tık başarılı hissetmekle başlıyor aslında. Neden başarılı olamıyoruz? Aslında başarılı meselesi tamamen hissetmekle alakalı ve başarıyı nereye koyduğunla alakalı birazcık da. Şimdi başarılı neden olamıyoruz? Çünkü bizim başarı kavramımız belki de çok yükseklerde. En azından benim için öyleydi. Başarı kavramı işte ne bileyim gerçekten milyon T L'ler cebinde olduğunda başarılısın. İşte ne bileyim gerçekten işte çok iyi bir arabaya bindiğinde başarılıymışsın gibi. Hayır, aslında yani bugün girişimciysen ve e-ticaret yapabiliyorsan ve bu işten gerçekten kendini geçindirebilecek parayı kazanabiliyorsan versiyon birin için mesela işte ne bileyim otuz bin lira, kırk bin lira, elli bin T L gibi paralar kazanabiliyorsan aslında sen başarılısın. Çünkü sabah saat artık sekiz beşte bir yere gidip gelmek zorunluluğun yok. Ee, tamamen kendi kontrolünde bir hayat yaşıyorsun. Eskiye nazaran daha özgür bir hayat yaşıyorsun. Artık başarılı hissetmen gerekiyor normal şartlarda. Ama tabii ki bu belki bir süre işinden istifa ettikten sonra bir ay, üç ay başarılı hissedebiliyorsun. Daha sonrasında bu da gidiyor ve daha fazlasını istemeye başlıyorsun. Ve daha fazlasını sürekli arzulayan ve bir noktadan sonra başarılı hissetmiyorsun ve başarılı olamıyorsun. Başarılı olamamamızın birinci sebebi bu. Yani başarıyı çok fazla yükseklerde arıyoruz aslında. Mutluluğu ve başarıyı böyle çok yüksek yerlere koyuyoruz. Gereksiz. Adım adım ilerlemiyoruz o noktada. Yani merdivenin en sondaki kısma bakıyoruz. Versiyonun en son kısmındaki kişiye bakıyoruz. Yani Burak bugün belki on yıl sonra çok farklı bir konumda olacak ama on yıl sonraki şeyi şu an istiyor. Yani bu böyle olmamalı. Her şey adım adım ilerlemeli ve sürekli kendine ufak ufak step step hedefler koyarak o hedefleri tamamladıktan sonra ikinci kilidi açman gerekiyor. İkinci, çünkü sürekli bu şekilde başarılı hissedersin ve bu şekilde her zaman e, Motivasyonlu ve prensipli, disiplinli bir şekilde çalışabilirsin. Tükenmişlik sendromuna da girmemiş olabilirsin. Bu birinci olayımızdı. İkinci olayımız da neden başarılı olamıyoruz? Çünkü etrafımızda ve hayatımızda çok fazla gereksiz şeye sahibiz. Aslında başarılı olmamamız için hani eksik değiliz. Yani bir şeyler eksik değil bizde. Tam tersi bir şeyler fazla. Yani gereksiz şeylerimiz var. Mesela kendi hayatımdan yine örnek vermek istiyorum. Yani evlenmeyeceğin neden ilişkin var? Mesela birisiyle evlenmeyeceksin. Neden bir kız arkadaşın var o zaman senin? Yani veyahut da spor senin için şu anda bir lüks yani. Gidip de fitness'a işte bunu bir arkadaşımızla konuştuğumuz için söylüyorum. Örnek vereceğim bir arkadaşımla. İşte abi biz de senin gibi başarılı olmak istiyoruz falan filan diye bazı arkadaşlar geliyor bazen yanımıza. Ve biz onların hayatlarına bakıyoruz mesela gün içerisinde. Yani ne yapıyorsun peki? Yani başarılı olmak için neler yapıyorsun hayatında diye sorduğumuzda işte şu kadar saat şuraya gidiyorum, bu kadar saat buraya gidiyorum, arkadaşlarımla parkta oturuyorum, çekirdek kola yapıyorum, kız arkadaşımla şunu yapıyorum, sonra akşam işte arabayla gezmeye çıkıyoruz falan. Ama sen şu an yani çalışmıyorsun ki, bunun için bir şey yapmıyorsun. Yani günün içerisinde çalışmaya ayırdığın vakit o kadar az ki. Ama istediğin hayat içinde daha fazlasını, daha fazla çalışman gerekiyor. O yüzden hani hayatında bazı gereksiz şeyleri çıkarman lazım. İhtiyacın olmayan şeyleri çıkartman gerekiyor diye düşünüyorum ben en azından. Ee, tabii ki bu noktada bazı şeylerim radikal gelebilir. Herkes bu noktada bana katılmayabilirler. Bence gerçekten hani başarılı olmak için bir dönem, bir dönem de değil, hatta hayatın bu şekilde alışkanlık haline getirmen gerekiyor. Yani ihtiyacın değilse bu telefonun en iyi modelini almaman gerekiyor. Veya harcamalı, harcama noktasında da bu şekilde bu arada. İhtiyacın değilse ihtiyacın olmayan bir şeye harcama yapmaman gerekiyor. İhtiyacın olmayan bir şeye vakit ayırmaman gerekiyor. O yoksa veya öyle bir niyetin yoksa bulundurmaman gerekiyor etrafında o tarz insanları. Ve o şeylerin içerisinde bulunmaman gerekiyor diye düşünüyorum. Neden başarılı olamıyoruz kısmında bence çok fazla artımız var bizim. Bazı artıları hayatımızdan çıkartmamız lazım. Bazı fazlalıkları çıkartsak hayatımızdan yükselmeye başlayacağız. O fazlalıklar olduğu için biz yükselemiyoruz. Uçamıyoruz aslında. Onlar hep bizi böyle aşağı çekmeye devam ediyorlar. Gereksiz arkadaşlıklar, gereksiz ilişkiler, gereksiz harcamalar, ihtiyacımız olmayan şeyleri tüketmemiz gibi gibi birçok aslında bu tarafta değiştirilmesi gereken şeyler var. Bunları tabii ki değiştirmek çok zor. Yani bunlar bir anda değişecek şeyler değil ama yavaş yavaş bunları böyle değiştirerek, gün içerisinde sürekli bunları kendimize hatırlatarak bir noktada bunları değiştirebiliriz ve alışkanlığa dönüştürebiliriz. Alışkanlığa dönüştürdüğümüz senaryoda zaten artık bir yerden sonra seni etkilemeyecek hiçbir şey. Yani artık etkilenip de alan bir insan değil, tüketen bir insan değil de tamamen selinde istediğin şeyleri yapan bir insana dönüşmeye başlıyorsun. Ve bu bu şekilde devam ediyor aslında.
O noktadan sonra da aslında e, neye sahip olduğun veya ne kadar ileride olduğunun pek bir önemi yok. Kimin senin hayatına imrendiğiyle alakalı da çok fazla ilgilenmiyorsun ve kendine aslında başarılı hissediyorsun ve şükran dolu uyanarak hayatın geçiyor. Her, her haline şükrederek geçirdiğin bir hayata sahip oluyorsun. O yüzden artık o saatten sonra senin neye sahip olman gerekiyormuş, insanlar işte seni ne olarak görmesi gerekiyormuş falan filan değil de sen artık ne olduğunu, neyden huzur aldığını. Bir noktada da başarılı olmanın yolu aslında kendini tanımaktan geçiyor. O yüzden bol bol bence insan bir noktada şu şunu yapmalı, yani içsel yolculuğa çıkmalı, kendini tanımalı, kendine vakit ayırmalı. Farklı şeyler, şeyler deneyimlemeli. Tabii bunların hepsi fırsattan geçiyor. Bunun, bunun için senin zamanın olması lazım, paran olması lazım falan. Birazcık idareli, sabırlı olmak gerekiyor. Günün sonunda kendini tanıyabilmen için kendine zaman vermen lazım. Bir yerde böyle yalnızlaştığın ve içsel bir yolculuk yaptığın bir sürecin olması lazım. İşte bunu artık meditasyon mu diyorsun, ne diyorsun bilmiyorum ama yani düşündüğün ben ne istiyorum, neden buradayım, ne, ne için yaşıyorum, ne için mücadele etmem gerekiyor? Şeyleri, soruları sorman gerekiyor kendine ve bu soruları aslında sordukça, bunların cevabını aldıkça ona göre bir yolculuğa çıkarsın ve ona göre bir hayat inşa edersin. Bir şeylerden etkilenmemek gerekiyor. Yani bugün çok sosyal medyadan çok fazla etkilendiğimiz için bazı şeyleri çok istiyoruz. Halbuki o istediğimiz kişi biz bile değiliz yani. O istediğimiz şeylerin hiçbiri aslı olan, kendi içimizde olan şeyler değil. Tamamen etkilendiğimiz için aslında onları istiyormuşuz gibi hissediyoruz. Ama o durumun içerisinde bulunduğumuzdan belki de en çok biz rahatsız olacağız o dönem. Diyebiliriz başarılı için. Başarı konusunu birazcık başarılı hissetmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Genel olarak toparlamak gerekirse. Başarılı da bu şekilde hissedebilirsin. Yani alışkanlıkları değiştirmek lazım. Kendine odaklanmak gerekiyor. Kendini tanımak gerekiyor. Kendini tanırsan ne yapıp ne yapmak istemediğini bilirsin ve ona göre harcamaların değişir, ona göre tüketimin değişir, ona göre ilişkilerin değişir. Ve bu noktada artık hani böyle hayatında gerçekten büyük şeylerle imtihan olmadığın sürece, sağlık gibi, aile gibi şeylerle imtihan olmadığın sürece her yeni uyandığın günde mutlu, huzurlu, şükran dolu uyanabilirsin. Elhamdülillah diyebilirsin. Başına ufak tefek olumsuzluklar geldiğinde bile buna bile şükredebilirsin ki böyle olmak gerekiyor bence hayatta. Biz her ne kadar bunları burada ben konuşsam, dile getirsem de bunları ben hayatımda yüzde yüz uygulayabildiğimi iddia etmiyorum. Bizim de her zaman bu bilinci kaçırdığımız dönemler oluyor hayatımızda. Sık sık hatta. O yüzden bunları sürekli kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Sürekli bunun içerisinde bulunmak gerekiyor. Hatta şunu da tavsiye ediyorum. Yani bir şeyleri çıkardığın zaman hayatına bir şeyleri de eklemek gerekiyor. Yani boş bir şeyi çıkardın hayatından, İnsanoğlu boş kalamaz. Yani o eksileri çıkardıktan sonra artı bir şeyler yüklemen gerekiyor. Yani boş arkadaşlıkları çıkardın, tamam, sana Allah'ı hatırlatacak veya işte ne bileyim dolu şeyleri hatırlatacak. Daha böyle pozitif arkadaşlıklar yine edinmen gerekiyor o tarafta. Edinemiyorsan bile en azından insanlar zannediyor ki fizikselde bir arkadaşlık edinemediğimiz zaman işte yalnız kalacağız falan. Hayır, edinemiyorsan YouTube'da o tarz konuşan insanlar çok fazla var.
Bu arada arkadaşlık sadece fiziksel olarak değil. Yani YouTube'da konuşan birisini izlediğinde de onunla aynı şekilde arkadaşlık bağını kurabilirsin. Sonuçta sen onu dinliyorsan or, onunla da orada hani arkadaşlık bağını yakalayabilirsin aynı şekilde. Tavsiyeler alabilirsin. Sen her ne kadar onunla iletişime geçemesen de konuşamasan da onları yakalayabilirsin o tarafta. O yüzden ne tükettiğine, sosyal medyada ne tükettiğine dikkat etmek gerekiyor o tarafta. Diyebilirim. Genel olarak toparlamak gerekirse başarı meselesi bence birazcık irdelenmesi, kişinin kendinden geçen, kendini nasıl hissettiğiyle alakalı bir durum tamamen bence. O yüzden neye sahip olmamız gerektiğini vesaire çok da irdelememek gerekiyor. Etkilenmemekten geçiyor aslında günün sonunda. Ve eksileri çıkartıp artı şeyler yükleme, yüklemekle alakalı. Bu kadardı benim söylemek istediklerim başarıyla alakalı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye arkadaşlar.